VAVI Software YouTube kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Geçen derste söylediğim gibi bu derste CSS Layout özelliği, yani düzen, yatayı ve dikeyde bizim elementlerimizi ortalamayı, işte sağa çekmeyi, sola çekmeyi vesaire göreceğiz. Şimdi arkadaşlar ilk başta geçenlerde bir örnek yaptığım zaman kullanmıştım Justify Content, Align Items vesaire. Şimdi Justify Content, şöyle örneğimizi önce yazalım. Gelelim aşağıya. Bir tane div açalım. Container adında. Sonra bunun 3 tane elemanı olsun. Box şöyle arttıralım. 1. Tabii şuraya değil, şuraya. 3 diye, tamam, verilerimiz geldi arkadaşlar. Sonra ben diyorum ki bunlar alt alta böyle duruyorlar. Ben bunları tasarımlarını değiştirmek istiyorum. Hani sayfa içindeki duruşlarını, işte ne bileyim konumlarını vesaire. İlk başta flex kullanarak yapacağız bunu arkadaşlar. Display flex diyorum. Herhangi bir değişiklik gördünüz. Sağ tarafa geldiler yan yana. Sonrasında diyorum ki Justify Content Center diyorum. Ve sayfanın en ortasına aldım. Justify Content ne işe yarıyormuş? Hani direkt mantık üzerinden giderseniz daha iyi bilirsiniz, hatırlarsınız. Hani ezberli olacak bir iş değil çünkü ne yazık ki bu. Sayfada sağında ve solundan direkt ortalamaya yaradı. İşte hemen bir de tasarımsal bir şeyler verelim. Geçen ders seçtiğim rengi sevmiştim. Tamam, çok güzel. Sonra işte padding verelim bir tane de. O da 20 piksel olsun. Bunlar tasarımsal şeyler arkadaşlar. Şimdi biz bunlara tasarımlarını verdik arkadaşlar. Aslında sayılara da mı tasarım versek? Verelim. Acelemiz yok. Yavaş yavaş öğrene öğrene. Yapa yapa gidelim. Hani bunları da anlatayım en azından sizlere tekrardan. Background color zaten dediğim gibi renk veriyorduk. İşte rengi hazır olsun. Tamam, background color'larını değiştirdim. Color'ları onu da şu renk yaparsak bence güzel bir renk uyumu olabilir. Bakalım. Evet, oldu. Tamamdır. Güzel. İşte paddinglerine 20 pikselde bunların versek nasıl olur? Güzel durdu sayfada. Tamamdır. Margin diyorum. İşte 5 pikselde marginlerine vereceğiz. Tamamdır. Birbirlerinden de ayırdık biz bunları. Border radius vereceğiz. Şimdi bir de yuvarlaklaştıralım biraz. İşte 10 piksel yapalım. Şurada şöyle bir detay vereceğim şimdi size arkadaşlar. Şöyle yaptık. Gördüğünüz gibi tam yuvarlak oldu. %100 ne demek? Hani verebileceğim maksimum değeri o özellikleri yani ver oraya. Ya da şöyle yaparsak biz 10 piksel, 20 piksel verirsek. Gördüğünüz gibi bu şekilde hani anlatmıştım. Yukarı yani üst, top, right, bottom ve left olarak veriyor. Yani burada gelip de ben eğer ki şuraya 15 piksel, şuraya da 10 piksel verirsem tekrardan. Şöyle bir yapı oluştu arkadaşlar. Hani şöyle şuradan gelerek yapıyor. 10, 20, 15, 10 diye. Bu şekilde ilerliyor arkadaşlar. Hani tasarım tarafından da biraz anlatmak istiyorum böyle. Yavaş yavaş ilerleyelim. Acelemiz yok arkadaşlar.
Sonra dedim ki ben bunları ortalamıştım Justify Content'le. Şimdi ben bunların arasında bir boşluk olmasını istiyorum. O özellikleri anlatacağım şimdi size. Space around derseniz eğer, yani şunu yapar, eşit boşluklarla dağılmış olur. Sonra siz bunu sildiniz, space dediniz. Evenly derseniz eğer, gördüğünüz gibi bu sefer şunu yaptı arkadaşlar. Şuradan yani bütün aralıkları eşit koydu. Az önce şöyle geri alalım, göstereyim sizlere. Şu aralıkları eşit yapacak şekilde düzenledi bunu arkadaşlar. Space Evenly'de ise geldiğiniz zaman şuradaki bütün eşitlikler, hani şu bölüm, şu bölüm, şu bölüm ve şu bölüm eşit olarak geliyor. Ve şunu şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle gösterelim. Yani sıralaya sıralaya gidiyor. Yani şu bölümle şu bölümü eşit tutuyor ama soldan ve sağdan alabileceği değerleri alıyor. Yani çünkü biz onlar padding, margin vesaire vermiştik. Şöyle şunları silersem eğer. Tabii onlar onun elementi değil. Çok özür diliyorum sizlerden. Geri alıyorum. Şurayı sildim. Kaydettim. Tamam, gördüğünüz gibi hani yapışabileceği kadar en dibine kadar geldi. Hatta margin 0 verirsek acaba olur mu diye bir deneyelim. Margin 0 piksel, aslında piksel yazmamıza gerek yok ama evet, değişmedi, neyse. Kaydettim geri. Geldim kodumu. Ne yaptım arkadaşlar? Hani şuradaki justify content olayı önemli olan bizim için. Hani hangi özellikleri kullandık biz? İşte zaten şuradan eşitleri açtığınız zaman sizlere neredeyse özelliklerin hepsini zaten tek tek çıkartıyor arkadaşlar. Flex start dersiniz. Zaten şu an olduğu yerden başlar. İşte end derseniz birazdan göreceksiniz en sağ almış olur. Flex özelliğini verdiğimiz için, hani eğer ki flex vermezseniz, siz buraya display işte block verirseniz zaten verilerin nasıl şekilleneceğini biliyorsunuz. Ben bunları anlatmıştım sizlere. Geri burayı flex yapıyorum. Kaydediyorum kodumu. Şurada space between olsun. En güzel o şekilde duruyordu. Şöyle border radius'ı da silelim. Bakalım nasıl duruyor. Tamam, böyle dursun kutucuklarımız. Space between olayı da buydu arkadaşlar. Sonrasında bakıyorum, Justify Content ile ilgili bir şeyimiz kalmadı. Şimdi arkadaşlar, Align Items olayımız var bizim. Align Items ne işe yarıyor? Gelelim yazalım, görelim. Hani yaparak görmemiz en sağlıklısı. Kaydettik. Herhangi bir değişiklik olmayacak çünkü önce verilerini değiştirmem lazım. Şöyle Justify Content'i sildim. Display'in flex'te kalacak. Şöyle height'ını yükselteyim buranın bir. 200 piksel diyeyim. Olan değişikliği göreceksiniz arkadaşlar. Şöyle şunu hemen yorum satırına alırsam, kaydedersem gördüğünüz gibi yazılar şu şekilde dizilmiş oldu. Align Items ne işe yarıyormuş o zaman? Siliyorum geri. Yazının bulunduğu kutucuk içerisinde bulunduğu değer bölümünde ortalanmış. Yukarıdan ve aşağıdan ortalanmasını. Hani gelip buraya Justify Content Center derseniz de şu şekilde bir veri olacak. Yani şunu yapıyor arkadaşlar. Elinizdeki veriyi sağdan, soldan, yukarıdan ve aşağıdan ortalamak için şu iki özelliği kullanıyorsunuz arkadaşlar. Yani şu iki özellik. Justify Content ne yapıyordu? Sağdan ve soldan. Align Items ise yukarıdan ve aşağıdan ortalamamızı sağlıyor arkadaşlar.
Sonrasında Flex Start özelliğini bir de Align Items'ta kullanırsak nasıl olur? Şöyle şurayı siliyorum geri. Flex Start dersem eğer, gördüğünüz gibi veriler, yani şunu yaptı arkadaşlar. Hani geri alırsam şu kodu. Şöyle şurayı yanlış yere sildim. Özür dilerim. Sayfanın ortasındayken böyle duruyordu. Ben bunları sildiğim zaman nasıl duruyordu? Komple bütün veriler böyle flex olduğu için bulunduğu kutuda alabileceği kadar değer alıyordu. Ben gelip eğer ki buna flex start verirsem align items'te, işte flex start dersem, yani yine aynı alabileceği konumu alıyor. Şöyle aynı alabileceği konumu alıyor. Kaplayacağı alanın hepsini kaplamıyor. Sadece kendi boyutu kadar yer kaplıyor. Yani şuradaki verdiğimiz değerler üzerinden yer kaplıyor. Ve sayfanın sol üst tarafında. Yani biz bunu center yaptığımızda yukarıdan aşağı oluyor. Hatta şöyle de görelim. End dersek eğer biz bunu, sayfanın altına gelecek. Hatta bakalım diğer özelliklerimiz var mı başka gösterebileceğim. Şöyle şuradan görelim. Belki benim hiç görmediğim bile vardır aralarında. Şöyle geldim. İşte First Baseline'i seçersek ne oluyor? Yine aynı oluyor arkadaşlar. Siliyorum, geliyorum. Deneyelim, hani dediğim gibi acelemiz yok bizim arkadaşlar. Mesela şunu merak ettim. Ne işe yarıyormuş? Herhangi bir şey değişmedi. Tamamdır. Yani demek istediğim şey, bunu yapa yapa öğreneceksiniz arkadaşlar. Hani ben de dahilim buna. Hani ben kendim kurs veriyorum şu anda. Hiçbir yazılım eğitimin kursunu okuyup bitirip hani yazdığınız kodu bitirdikten sonra asla tamamen öğrenemezsiniz. Yazmanız lazım. Kod yazmanız lazım. Hani ben bunun için zaten kanala birkaç tane video yüklemeyi düşünüyorum. Hani sadece tasarım ya da işte tasarımdan ziyade proje geliştirmek üzerine. Hani çünkü onları yapa yapa öğrenirsiniz. Onları yani yapın. Yapmanız lazım arkadaşlar. Sonra geliyorum, bakıyorum başka anlatacağım bir şey kaldı mı diye. Grid yapısı üzerinden kullanalım bir de arkadaşlar. Grid yapısından kastım ne? Şurayı grid diyeceğiz. Kaydettik. Şurayı siliyorum. Hatta şu ikisini silsem yeter herhalde. Tamamdır. 3 tane kutucuğumuz oldu. Grid'de ne oluyor arkadaşlar? Bulunduğu satırı soldan ve sağdan tamamen kaplıyor. Flex'te nasıldı? Yukarıdan aşağı doğruydu. Bunları anlatmıştım herhalde. Anlattım diye hatırlıyorum ben. Sonra aşağı geliyorum. Justify Content diyorum. Center diyorum. Bu ne işe yarıyordu? Ortalamaya yarıyordu. Tamamdır. Çok güzel. Ortaladık biz bunu. Align Items'te yine aynı şekilde center verirsek yine aynı şekilde bu sefer de soldan sağa doğru ortalamamız lazımdı aslında. Bir yanlış mı yaptım diye bakıyorum. Yok, tamam, doğru yaptık. Şöyle şurayı silersem verilerimiz zaten yukarıdan aşağı doğru duruyor. Align Items Center dersek, bir an niye ortalanmadı diye merak ettim. Tabi burayı Justify Content yapacağız. Özür dilerim. Şimdi onu anlatacağım. Kendi hatam da dahil buna.
Şimdi arkadaşlar bu dikeyde ortalıyor. Zaten dikeyde ortalanmış durumda. Hani gelip verileri yan yana almıyor. Zaten grid ile flex'in farkı bu. Flex ne yapıyor arkadaşlar? Verileri yan yana yazdırıyor. Grid ne yapıyor arkadaşlar? Bunlar alt alta yazdırıyor. Yani gelip buraya blok verirseniz mesela, kaydederseniz bu sefer verilerin hiçbir şekilde o az önce yaptığımız tasarımsal bölüme gelmeyeceğini de göreceksiniz. Hani anlatmak istediğim şey buydu size arkadaşlar. Sonrasında anlatacağım başka bir şey yok herhalde. Evet, yok. Tamam, bakıyorum notlarıma. Kalmamış. Diğer derste bakıyorum ne işleyeceğiz. Arkadaşlar CSS'teki combination, yani kombinatörler herhalde Türkçe'ye çevrilimi öyle bir şey oluyor. Onu anlatacağım size arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, like atmayı, beğenmeyi, hatta çok böyle beğenmekle zaten like atmak aynı. Neyse. <laughs> Paylaşırsanız da çok güzel olur. Çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Abone olmayı da dediğim gibi tekrardan unutmayın. Çünkü artmıyor abone. Artmıyor, arttırın. Bir şeyler yaparsınız siz.